Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşin on dördüncü haftası dün akşam sona erdi ve elenen kişi Çağlar oldu. Biliyorsunuz hafta içinde programda da birçok defada bahsettim. Büyük ihtimal hani eşyanın tabiatına aykırı arka arkaya üç hafta bayan elenmişti. Bu hafta e, adaleti olmayan, terazisi şaşmış olan prodüksiyon ve şefler bu haftada bayan eleme konusunda ne yaparlar, ne ederler, elli takla atarlar. Bir erkek yarışmacıyı eleyeceklerdir büyük ihtimal, buna inanıyorum dedim. Böyle olma ihtimali çok yüksek. Yani, e, baktığımızda, e, üç arka arkaya Cansu, Cansu'ydu, işte Nisa'ydı, e, ardından Aslı derken bu hafta erkek elerler dedik. Ama e, dediğimiz çıktı. Kimin eleneceğini bilmiyordum. Hiçbir zaman da sayfamızda şu elenir, bu elendi diye haber yapmayız. Yapanları da sevmem. Yaptıkları anda da gördüğüm anda silerim. E, Çağlar gitti. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. E, kahpelik, entrika, e, adaletsizlik iyiliği öldürdü. Ben böyle yorumluyorum. Milyonlarca insanın nefretini almaktansa, nefret duyduğu bir insan olmaktansa Çağlar gerçekten gönüllerde çok güzel bir yer edinerek yarışmaya veda etti. Ben böyle görüyorum. Oradaki insanlar var. Kimin kime ne söylediğimi çok iyi biliyorsunuz. Ee, Çağlar evet iddialı bir yarışmacı mıydı? Ee, finale kadar gider miydi? Ceket giyer miydi? Sezona baktığımızda berbat yarışmacılar, berbat bir sezon olduğu için Çağlar e, bir sürpriz yapabilir miydi? Plase olarak çıkabilir miydi? Her şey olabilirdi. Ama hakkaniyetli gidiyordu. Entrikası, kaypaklığı, e, arkadan dolanmaları yoktu. Hep e, güleç, güler yüzlü olmaya çalıştı. Hep pozitif olmaya çalıştı. Son haftalarda da gerçekten oyun kuranlara karşı, grup olanlara karşı, iki yüzlülere karşı bir dik duruş sergilemeye başladı. Artık bıçak kemiğe dayanmıştı Çağlar için. Ee, ama yine de e, seneye damga vuran bir insan. Baktığımızda iki bin yirmi beş MasterChef Türkiye baktığımızda en çok hatırlanacak yarışmacılar arasında kendini, ismini yazdırdı bence. Hiç olmazsa nasıl söyleyeyim, gittiğine üzülmediğimiz yarışmacılar var. Geçen hafta Aslı gitti, üzülmedik. Önceki hafta Nisa gitti, üzülmedik. Cansu gitti, üzülmedik.
Ben İhsan gittiğinde de dedim ki üzülmedim ama Çağlar konusunda yarışmacı dışında baba kimliğiyle, baba yani kızı var bir baba olarak e, o kimliğini oradaki insanlarla her zaman hep böyle köprüden önce son çıkış gibi, yangından önce ilk kırılacak cam gibi hep potaya atıldı. O da biraz kendini daha da yukarı çıkarabilir miydi? Aslında ilerletiyordu ama bir Ayten gibi olmadı. Ee, daha da böyle vitesi arttırabilirdi. Ama yine de buraya kadar gelmesi de gayet de güzel bir başarı. İlk geldiğinde e, üçlü elemelere ge- geçtiğinde hatırlıyorum. E, orada Tunahan vardı gözlüklü, hatta ana kadroya yedekten çağrıldı. İlk hafta elenmişti. Tunahan'ı e, Tavuk But Schnitzel'de e, yenmiş, üçlü elemelerden ana kadro elemelerine geçmişti. Orada da Tunahan Yaykındağ'la finale kalmış, oradan ana kadroya geçmişti. Güzel bir serüvendi. Seneye kişiliğiyle, duruşuyla, güler yüzüyle, neşeli kişiliğiyle baktığımızda e, ismini koydu, damgasını vurdu. Hani yemek konusunda bir mavi takım kaptanlığı yok ama iki bin yirmi beşe en büyük imzayı şu ana kadar değişmedi. Kimse de egale etmedi. on sıfırlık biliyorsunuz kırmızı kaptan olduğunda e, Ayla mavi kaptandı. Onu kırmızı kaptan seçmişti ve on sıfırlık bir galibiyet yakalamıştı Çağlar ve hala onun on sıfırlık galibiyetini ne egale edebilen var ne geçebilen var. Geçme olasılığı yok zaten ama egale edebilen de artık olamaz çünkü artık ona on yarışmıyorlar. Seneye damgasını vuran e, en önemli olayın altına kaptan olarak Çağlar imza atmıştır. Bunu da buradan notumuza koyalım. Kitabın sonundan başladım. Oradan devam edeceğim. Bir de arkada ağlayanlar, bazı ağlayanlar tamamen sahte. Oradaki kişiliklerin çoğu sahte. Bunlar insanlıktan nasibini almamış duruşlar. E, bu insanı en hemen sıkıştıklarında, hemen grupçuluklarında orada karı gibi oryantal olan bir Furkan var, Gizem var, Sümeyye'si var, Eylül'ü var. Bunlar oryantal. Hemen e, bu insanı, bazıları da var ama hemen e, potaya atan, geçenlerde kendi de isyan etti. Gizem'in yapmış olduğu adaletsizliği söyledi. Madem dedi iki, e, kaybeden tabak diyorsun, sen niye Sümeyye'yi atmadın dedi. Belki eşit çıkacaktık. Kaptana bırakabilirdik. Hani kaptana bıraksan da o gün çıkmasa da haftayı üç sıfır kaybettikleri için Çağlar yine giderdi ama bir dik duruş sergiledi. Orası burası oynamadı. Sokakta gördüğün zaman e, ne diyeyim, e, selam verse selamı alınacak bir insan ama orada öyle bir insanlar var ki yolda görsen yolunu değiştireceksin. Evlat olsa eldivenle sevilmeyecek insanlar var. Peki şimdi burada e, Bir de diyorlar ki şefler, şef bozuntuları artık haftada iki kişi eleyeceğiz. Son ceket giyenlerle, şampiyon olan kişilerle, eski yarışmacılarla bir karma, bir son bir haftamın bir şey yapacaklarmış. Hani özür dilerim, bir şey söyleyeceğim, lütfen yanlış anlamayın. Şefler, prodüksiyon bu sene sıçtı, üstüne bayrak dikiyor. Bu kadar basit. Yapamadılar, beceremiyorlar. Çünkü işleri güçleri e, gıybet, fitne, gerginlik, buradan e, yarışma yürütmeye çalışıyorlar. Bu da izleyicide karşılık bulmuyor. Her zaman söyledim. Bu sezon, bu iki bin yirmi beş sezonu MasterChef'in tarihi baktığımızda ilk sezonu olsaydı bu yarışma bir daha yayınlanmaz. iki bin yirmi altı MasterChef olmazdı. Kimse izlemezdi. Eski yarışmaların, eski zamanki o ciddiyet, o hassasiyet insanları bu yarışmaya bağladı. Bilinç altında, belleğinde, hafızasında yer etti. E, izleyici devamlı izlemeye başladı. İlk sezon bu sezon olsaydı bir daha MasterChef olmazdı. Ben böyle görüyorum. Baktık. Daha ne diyelim? Aa, çok şeyler var ama. Çok şeyler var. Çok şeyler. Buraya kadarmış Çağlar. Sağlık olsun. Ee, daha e, diyecek fark, fark var. Başka da hani oradaki sahte yüzler arasında samimi bir kişilikti. Gitti. Ee, konuşuyoruz. Bak diğer gidenleri bu kadar konuşmadım ama Çağlar konusunda gerçekten gittiğine üzüleceğimiz bir insan oldu. Ve üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Ama baktığımda e, tabaklara geleceğim. Ne çıktı? Birinci etap geçtik. İkinci etaba kaldı dört kişi. Çağlar, Muratcan, Gizem, Sümeyye. Danilo'nun tabağı. Tamam mı? Tabaklara baktık. Ulan üç tane şef denen şahsiyet. Bak, milleti delirtmeyin. Yolda görsek yüzünüze tükürecek kadar gerildik. Hani öfkemiz var ama orada yapılan tabaklara bakıyoruz. Danilo'nun getirdiği tabağa bakıyoruz. Bak bizimle oynamayın. Oynamayın. Gizem'in tabağı yaptığında et de şey, balıktan yamuk duruyordu. Balık çok iyi diyordu. Balık daha koyuydu şeyin tabağından. Danilo'nun balığın eti daha açık. Yavru ağzı tarzındaydı. Hadi onu geçtik. Alttaki bezelye resmen katı olmuş. Sıvıdan çıkmış. Üstüne koyduğu soslar bir Anya'ya bir Konya'ya gitmiş. Bu tabak nasıl ikinci çıkar? Sümeyye'nin tabağı nasıl birinci çıkar? Muratcan'ın tabağıyla muhabbette o çekirdek Somer'in ağzında gelmediyse ben bir şey demiyorum.
O tabağa kaşık yaptığında o çekirdek kocaman bir şey. O gözükür. Gözükür, gözükür. Bu Danilo da çok böyle ağzında kılçık çıkarıyordu. Bunun zamanında çok konuşmuştuk. Çekirdek. Hayırdır? Hayırdır? Amaç ne biliyor musunuz? Gizem'deki torpil, ben şunu söyleyeyim, Cumhurbaşkanı'nda bile yok. Açık ve net. Bu kadar olmaz. Sümeyye'nin tabağı da beş para etmezdi. Sen Gizem tabağı yetiştiremiyordu ya. Yetiştiremiyordu. Bir de utanmadan içeri gitmiş. Kibire bak, egoya bak. En iyi balık benimmiş diye içeride konuşuyor. Neyse. Bir fren vuralım. Orta pedal fren. Tamam mı? Çok da böyle şey yapmayalım. Geriliyorum. Ve Gizem'in tabağı ikinci oluyor. Amaç ne biliyor musunuz? Murat'ın tabağından çekirdek baktığımda Murat'ın tabağı, Çağlar'ın tabağın bile görüntüsü birebir yakındı, benziyordu şeye, Danilo'nun tabağına. En çok benzeyenlerden bir tanesi Muratcan'dı. Ama Gizem'in altında onu ezmek için, onun burnunu sürtmek için üçüncü yaptılar. O çekirdek nereden çıkıyor be kardeşim? O çekirdek nereden çıkıyor Somer? Sizler var ya sizler. Sizler var ya sizler. O çekirdek ağzından bık diye çıkıyor. O kaşığı alıyorsun. Kaşık böyle dolma silme full bir kaşık değil. İncecik orada çekirdek gözükür. Ağzına almadan belli olur o. Şeffaf bir kaşık aldın sen orada. Kimi kandırıyorsunuz ya? Ben kanmadım. Bana geçmedi. Ama dedim ya, orada kanalın sahibi midir Gizem, hisseli midir bilmiyorum. Cumhurbaşkanından daha forslu birisi ya. Yan bakanın kellesini koparıyorlar ya. Ay ay. Dört, ikinci etap başlıyor. Bak şefler, kaş, yani şef demek istemiyorum. Benim nazarımda şef falan değiller. Onlar insan, o, o öğretici, eğitici. Oradaki insanları otokontrolü, adaleti sağlayabilecek insan değil benim gözümde. Yemek memek yapmak ayrı bir şey. İnsanları iletişim kurmak, insanları öğretmek, öğretmen olmak kolay bir şey değil. Daha birinci turda aynı. İkinci tura kalmış. Dört kişi kalmış. Ağzımdan ağır cümle çıkacak. Hala bir haftalık Gizem Muratcan muhabbetini konuşuyorlar. Lan dört kişi kalmış. Adam birazdan kırk beş dakika sonra hayatının tabağını yapmak zorunda. Hala kalkmış orada şefler Muratcan'la Gizem arasındaki konuyu konuşuyorlar.
Ya bu aymazlıktır. Bu haysiyetsizliktir. Bu insanlığa sığmaz. Ben önceki haftalara söyledim. Adamlar yedi kişi, sonra dört kişi kalıyor. Bunlar hala giymişler takım elbiseyi kara kara. Hala hafta içindeki gerginlikleri konuşuyorlar. Ya o insanlar zaten potaya girmiş gergin, stresli. Bu adamların enerjisini hala niye düşürüyorsunuz? Hadi adam dörde kalmış hala, hay sizin lanet olsun Gizem'inizin olayınıza ya. Hala dört kişi kalmış Gizem'le Muratcan'ın yok efendim şey kalınca yaratıcı bunu konuşuyor, gerginliği konuşuyor. Bir hafta olmuş ya. Tüh, sizin yapacağınız işe be. Ne yeri ne zamanı. Konuşulmaz. Moral vereceksin dört kişiye. Kafası rahatlasın. Şikayetçilere bak ya. Harbiden şikayetçiler. Allah'ım ya Rabbim. Orada bir önceki yemekte Gizem hanımefendi sosu getirmemiş. Başkası olunca önümüze gelmeyen bir şeyin yorumunu yapmıyoruz. Bizi ilgilendirmez diyorlar. Gizem sosu getirmemiş. Gizem'in sosunu tatmamışsın. Sadece sos yaptığını görmüşsün. Az kalsın Gizem sos getirmedi diye şefler ağlayacaklar orada ya. Metiye düzüyorlar Gizem'in sosuna. Sos diye bir şey görmüşsün orada, getirmemiş. Birinci oyundan bahsediyorum. Metiye düzüyorlar. Çok güzel sos. Ulan tadına bakmamışsın. Önüne gelmemiş bir şeyle ilgili niye yorum yapıyorsun? Kimi yalıyorsunuz siz? Ulan ne forsluymuş Gizem. İçli köfteden başka bir halt yaptığı yok. Yapamadı zaten. Aslında Danilo'nun tabağını da yapamadı. Ama sırf torpil ve Muratcan'ı ezmek için ikinci çıkardılar onu. Belki de kaybetti o. Ama yer mi paçaları? Abi Mertcan bir tartışıyor. Arkadan şey Mert bir tartışma yapıyor. Arkasından gidiyor. E, özür diliyor Gizem'den. Hakan e, dakika paylaşımı yapıyor. Öne Eylül'ü koydu. Eylül onun kankası olduğu için Edi ile Büdü gidiyor Gizem'e sırdaşıyor. Ya kusura bakma özür dilerim falan filan. Bu ne? Muratcan. Abi daha ilk tabak çıkıyor. Döndü arkasını. Gizem'den özür diliyor. Bu nasıl bir forstur abi? Bu nedir bu kadındaki? Bu ne? Kaç kilo var bunda ya? Allah'ım ya Rabbim, delirtecekler insanı ya. Gerçekten delirtecekler ya. Neyse.
Oyunun başı. Fark ettiniz mi? Ben önceden de söyledim bunu. Kaptanlıklarda olsun, birçok şeylerde olsun, yedinci kişi potaya gittiğinde olsun, potaya düştüklerinde bile dün akşam da gördüm. Furkan, Gizem arka arkaya diziliyor. Mutlaka Gizem Furkan'ın arkasındaki tezgahı alıyor. Koysanıza en arkaya Gizem'i. Hep çünkü Furkan önde. Furkan'a soruyor. Furkan'dan destek alıyor. İyi bakın. Döner olayında bile öyleydi, tavuk dönerde. Hep arka arkaya duruyorlar. Birbirine hep bas. Gizem yaslıyor kendini Furkan'a. Orada yine soruyorlar. Niye soruyorlarsa yarışma başında Gizem söylüyor. Kendimi diyor, kendini sorgulamış. Yok neden kendini parçalıyormuş? Hiç gerek yokmuş. Bundan sonra öyle olmayacakmış. Hiç böyle e, üç tabağa iki tabağa girmeyecekmiş. E, bu kadar kendini yıpratmayacakmış. Gizem yıprattın da ne oldu? on beşinci haftaya giriyoruz. on dört hafta geçti. Bir kaptanlığı var. O da ilk oyunda. Başka hiçbir numaran yok ki. Takımları bilmem. Her girdiğin takımda parçalıyordun da üç sıfır mı alıyordunuz? Hayırdır Gizem? Bundan sonra hiç saldırmayacakmış. Saldırdın da ne oldu? Ne yaptın? Boş konuşuyor. Boş satıcı. Boş teneke. Tın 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 tın. İçli köfte tenekesi gibi. Şeflerin tek amacı, bak şeflerin tek amacı hele ki eleme gecesi gerginlikten prim yapmak. Ya size ne? Bir hafta boyunca konuşulmuş zaten. Kapatın artık ya. Bırakın, bir rahat bırakın yarışmacıları ya. Bir rahat bırak Muratcan'ı. Ne gergin gergin konuşuyorsunuz. Ne gerginlik arttırıyorsunuz. Ulan lafa gelince eleme potası. Danilo oradan Sümeyye'ye geldi. Sümeyye mız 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 konuşuyor. Sümeyye boş konuşuyor. İkinci pörtlek göz. Tamam mı? Hiçbir cacık numarası yok. Torpil'in ikinci adresi o. Danilo dedi ki bir tayfa var dedi. Sümeyye seni koruyor dedi. Bak Danilo biliyor işi aslında. Sümeyye'nin Gizem gibi üst makamdan, devlet erkanı gibi yerden dayısı mayısı yok. Sümeyye alt gruptan belediye e, meclis e, torpillisinden küçük torpilli. Lafı koydu. Seni koruyan bir tayfa var galiba, böyle konuşuluyor. Biliyor çünkü. Sümeyye diyor ki yok şefim diyor, ben diyor hep diyor kaç hafta üst üste gidiyorum, ben buradan söylüyorum Sümeyye. Sen nasıl gidiyorsun biliyor musun potaya?
Sen olduğun takım arka arkaya kaybettiği için kaçacak yer kalmıyor. Seni mecbur gönderiyorlar. Yoksa seni öyle kolay kolay sen ilk e, oyunda tabağın değerlendirmeye alınmasa bile seni kayırıyorlar. Ama ardından takım yine kaybediyor. Yine kayırıyorlar, takım bir daha kaybediyor. Sen mecbur kalıyorlar seni e, potaya göndermeye. Yoksa seni potaya gönderecek orada ne Furkan var, ne Gizem var, ne Eylül. Bunlar siz bir grupsunuz. Bu grubun içine girmiş biri daha var. Dikkatimi çekiyor. Özkan. Balkondan Furkan da Furkan elinde peçeteyle Furkan da Furkan, Gizem de Gizem yalıyor. Özkan sen yetenekli çocuksun ya. Sen kendine bir kimliğin var ya. Furkan kim ya senin yanında? O da o grubun, o, o lobinin içine girmeye çalışıyor. Kendini korumak için. Ay. Sümeyye korunuyor. Açık ve net korunuyor. Yukarıdan moral konuşması, balkon konuşması yapıyorlar. Gizem'in moral konuşmasını Eylül yapıyor. Gizemciğim diyor. Konuşuyor. Ah Eylül, sen seni prodüksiyon bir çağırsa veyahut da şöyle sosyal medyada sana bir göstersek, iki hafta önce yedinci potaya giden kişiyi Gizem senin hakkını yiyerek sos tabağını ocağın üstüne bırakıp sonra gelip kimseye söylemeden senin hakkını yiyerek senin potaya gitmeni sağlayan kişinin Gizem olduğunu bilsen, acaba balkondan Gizem için konuşur musun Eylül? Ah, bilmiyorsun. Katiline aşık olmuşsun Eylül. Sen de o grup trenine binmişsin. Geldi Şevketi Bostan, bir bağ bostan, yan gel yat Osman, bir de çıktı karşılarına Şevketi Bostan. Hepsi sandığı bir kaldırdı, hepsi dumur oldu. Hiçbiri bilmiyor bu nedir? Doktor bu ne? Şevketi Bostan. Doktor bu ne? Bakıyorlar ulan bir kokluyorlar bile. Oh, ah, bu ne ya diyorlar. Şevketi Bostan önceki seneden çıktı. Şefler yaptığı yemeklere Şevketi Bostan, içinde Şevketi Bostan olan yemekler geldi. Bunlar ilk kez gördü. Çünkü bunlar Mars'ta yaşıyorlar. Aa, bu sene çok kötü. Gerçekten çok kötü. Ay. İyi bakın. Şevketi Bostan. Son bir. Açın videoyu geri alın. Son bir. Kamera Furkan'a yaklaştı. Yakınlaştı, yakınlaştı. Ter boncuk boncuk aktı geldi. Ter burnunun ucuna böyle büyüdü. Damlamaya ramak kaldı. Oradan peçete aldı. Sandım ki yüzünü silecek. Silmedi. Bir şey yaptı. Tezgahta bir şey yaptı. Yüzünde boncuk boncuk ter akıyor.
Bakın bu sene prodüksiyon çift tadımmış. Böyle şeyleri göstermiyor arkadaşlar. Bu sene olabildiğince sansürlüyorlar. İyi bakın. İlk yemekte yapılırken son bir dedikleri anda, tamam mı? Furkan'a iyi bakın. Ter geldi burnundan böyle yağmur damlası kadar oldu. Damladı damlayacak, zaten hareket ediyor. Kağıdı sildi, buralar boncuk gibi tezgahın üstünde duruyor. O ter yemeğe düşmediyse ben neyim? Ama prodüksiyon istediğini gösteriyor, istemediğini göstermiyor. Ay. Muratcan gitti. İlk oyun Gizem'den özür diliyor. Yapmayın abi. Omurganız mı yok sizin ya? Ay ay. Kim geçti? Sezer geçti. Güzel tabak. Onur, Furkan. Onur iyi çalışmış. Onur ahtapotu çok çalışıyor. Tamam mı? Odur budur. Furkan da falan geçti. Olay bitti. Mehmet Şef diyor ki arka kalanlara, kalan dört kişiye ana ürün yüzde seksen olmalı diyor. Verdikleri ürün olarak tabakta geldiğinde ana ürün yüzde seksen olmalı diyor. Altı buçuk Mehmet. Kendi kendini ele veriyorlar. Lan kuzu eti, bulgur pilavı yanında sadece ana ürün sos ve bir kırıntıyla getiren Sümeyye'yi kaç defa kurtardınız lan siz? Birçok insan var. Ana ürünü sos diye getiren birçok insana tabakları kuzun et çok güzel olmuş, bilmem çok iyi olmuş. Arada yüzde otuz, yüzde kırk olarak tabakta olan ana ürün. Bir de kalkmış Mehmet diyor ki altı buçuk Mehmet yüzde seksen ana ürün olmalı lazım. Ana ürün olacak diyor tabakta diyor. Kime ne satıyorsunuz ya? Ucuz insanlık, ucuz hesap. E şeflerin ucuz hesabı olursa yarışmacılar da ucuzdan giderler. Fikirtepe bit pazarı gibi bir şey. Arka tarafa geçin. Ucuzlar var. Of neyse. Konuştuk. Anlattık. Baklava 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 diye diye. Ya baklavalar düellolarda yapıldı. Ama öyle ama böyle. Sütlü tatlılar da yapıldı. Ne oluyor? Kimi mavi takım kaptanı yapacaksınız da baklava geldi? Ürün mü yok? He? Ürün mü yok? Yemek mi yok? Kime ne çekeceksiniz de kaptan yapacaksınız merak ediyorum bu akşam. Yine geldi baklava. Kaç haftadır ne var ne yok ne çıkar derken millet paso dikkatini çekmiyor mu? Baklava mı şefim, baklava mı yapıyoruz diyenleri iyi hatırlayın. Baklava çıktı bu akşam. Hadi.
O kadar güzel oryantal oynuyorlar ki delirtiyorlar. Dediğim gibi gıybet entrika, kötülük iyiliği öldürmüştür. Bu kadar basit. Yorumlarınızı merak ediyorum. Çağlar'ın gitmesine üzüldüm. Erkek gidebilir dediğim de doğru çıktı. Bu hafta erkek gitti. Bakalım, hızlandırıyorlar. Haftada iki kişi gidecekmiş. Daha sonra eski yarışmacılardan gelecekmiş. Bunu Survivor'da da yapıyorsunuz. Beş para etmiyor. Bıktık. Yeni insanlar, yeni yarışmacılar, yeni heyecan. Kalite yok. Olsun. Uz- sonuçta Fikirtepe'ye, ucuz pazarlara biz de gidiyoruz. Ucuz ürün arıyoruz. Biz de ekranda her zaman kaliteli bir yarışma izleyeceğiz diye bir kaide yok. Ucuz yarışma izlemeyi seviyoruz. MasterChef'te artık ucuz bir yarışma oldu. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.